Değerli yurttaşlarım, yeni bir sansür yasası devreye girdi. AK Parti döneminde kurumsallaşan sansür, devletin en aciz kaldığı durumlarda bile ancak toz pembe tablolara geçit vererek iktidarın halk için neyi arzu ediyorsa ona inanması gerektiği mantığı üzerine çalışıyor. Aslında sansürün nedeni çok açık. Amaç halkın gerçekleri öğrenmesini engelleyerek yalanlar üzerine inşa edilmiş bir kitlesel rıza yaratmak. Bütün otoriter ve totaliter rejimler böyle çalışır. Yaratılan bu rızanın çeşitli boyutları vardır. İktidar öncelikle kendi seçmenini bir arada tutabilmek, fanatik bir biçimde düşünemez hale getirmek için çeşitli düşmanlar yaratır, sahte düşmanlar yaratır. Ardından muhalif kitleyi baskıyla umutsuzluğa sevk ederek yıldırmaya çalışır, çaresiz hissettirmeye çalışır. Tüm bunları yaparken de ülkede her şeyin toz pembe görünmesini sağlamaya yönelik adımlar atar. Şu anda ülkemizde medyanın %90'ı iktidarın kontrolünde. Bir bölümü de küçük geriye kalan, o da muhalefet diyelim. Hadi çakma demeyelim bu sefer, onların elinde. Halkın tek özgürlük alanı ve gerçeklerden haberdar olabilme imkanı veren alan sosyal medya. Şimdi bu sansür yasasının amacı bu tek özgürlük alanını da halkın elinden almak. Hem iktidar hem de muhalefet kendi var olan iktidarlarını koruyabilmek için kitleleri manipüle edebilmek derdindeler. Bu nedenle de onlar için milletin ne hissettiği ya da yaşadığından daha önemli olan şey gerçeklerden uzak kalması. Bu nedenle iktidarın meclise getirdiği bu sansür yasasını muhalefet bir iki böyle adet yerini bulsun çabası dışında adeta örtülü bir şekilde kabul etti. Çünkü halkın gerçekleri öğrenmesine düzen partilerinin ciddi bir karşı çıkışları yok. İktidarıyla, muhalefetiyle. Ve Türk milletinin uyanması da sosyal medyadan başladığı için bu da ne mevcut iktidarın ne de mevcut çakma muhalefetin çok istediği bir şey değil. Ve aslında Zafer Partisi'nin ortaya koyduğu muhalefetle sosyal medyada gerçekten muhalefetin nasıl yapılacağı anlaşılmaya başlandı. İşte böyle bir ortamda bu dezenformasyon yasasını getirdiler. Bu yasanın amacı insanların içine korku salarak kendi imparatorluklarını yaratmaya çalışırken gerçek muhalefet olan Zafer Partisi'nin de sesini kısmak. Türk milletinin direnişini engellemek. Bir diğer örtülü amaç ise ülke dışından sürekli kara propaganda yapan PKK ve FETÖ artıklarının sesinin daha güç çıkmasını sağlamak. Ya evet, Siz içeride gençlerin ne yazdığıyla çok ilgileneceksiniz, onu dert edeceksiniz, onu susturmaya çalışacaksınız da PKK ve FETÖ'nün yurt dışından yaptığı yayınlarla ilgili hiçbir çalışmanız olmayacak. Kendi vatanında susturulmaya çalışılan Türk gençlerinin, Türk insanının yerine bu vatan hainlerinin sesini kesmek için çalışsaydınız ya. İktidarın hayır bu bir sansür yasası değildir ısrarına karşın şunu net olarak söylüyoruz. Bu bir sansür yasasıdır. Bu Türk milletinin, Türk gençliğinin sesini kısma, yükselen Zafer Partisi'nin önünü kesme çabasıdır. İstedikleri kadar uğraşsınlar. Türk milleti her zaman son sözü söylemiştir. Ve yine Türk milleti son sözü söyleyecektir. Hiç kimsenin gücü, ne sarayın, ne Erdoğan'ın, ne AKP'nin, hiçbirinizin gücü Türk milletinin sesini kısmaya, özgür iradesini ortaya koymasını engelleyemeyecektir. Ha bir de şunu da anlaşalım bakın. Bu bir sansür yasası. Biz Zafer Partililer salağa salak, kele kel, sansüre de sansür deriz. Türk milletinin sesi insanlık tarihi boyunca çıkmıştır. Bundan sonra da susturamazsınız.